خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم.
Alkışlarımız hiç kesilmesin. Genç çiftimizi cesaretlendirmek adına Rabbim genç çiftimize her iki cihanda saadet nasip etsin.
Resmi olarak bütün resmi belgelerini beyan ettiler. Biz de onları evlenme kütüğüne kaydettik, defterlerini hazırladık. Şimdi bir kez daha bu güzel heyetimizin huzurunda ve saygıdeğer şahitlerimizin huzurunda evlenme isteklerini beyan edecekler. Ben müsaadenizle önce Elif Hanım kızımıza soruyorum. Hayati bir karar vermek üzere şimdi. Siz Elif Aybey kardeşimiz, Ali Faruk Solmaz Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ali Faruk Bey, siz de hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi hür iradenizle Elif Aybey kızımızla evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Allah'ım da kabul eylesin. Şimdi hem dua niyetine hem de şahitlik gibi bu kutsal, bu güzel vazifeyi yerine getirmek üzere diyor Sayın Bakan.
Şahit oldum. Allah mübarek etsin.
Şahit oldum. İki cihan saadeti diliyorum.
Şahit olduk, iki cihanda saadet dilerim.
Şahit oldum. Allah mesut bahtiyar etsin. Mutlulukları daim olsun inşallah.
Artık evlilik hayatı başlamış oluyor. Allah'ım hayırlı eylesin. Şimdi gelin kızımız buyursunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Fotoğrafınızı çektiler, bir de baksanız. Evet. Damat Bey buyursunlar. Şahitlerimizden de saygıdeğer başkanım. Burası, burası efendim.